Oyuncacık T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle boraksız bir slime yapacağım. Evet arkadaşlar, hemen malzemelere geçeyim. Ben persilimizi döküyorum bir. Bu çok fazla gelecek arkadaşlar, görmeniz için döktüm. Ben bunu sonra içine tekrar geri dökerim belki. Tutkalımız var. Persili aileleriniz kullanıyordur büyük ihtimal. Perwoll'de, Tursil de kullanabilirsiniz siz. Kaşığımız var. Ben bugün tatlı kaşığı tercih ettim. Kabımız var arkadaşlar. Ben borakslı suyu ne olur ne olmaz diye aldım ama kullanmayacağım. Bir de normal suyum var. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Önce tutkalımı istediğim miktar döküyorum. Ben çok büyük yapmayacağım bu slime'ımı. Hatta ben dün bir video çektim arkadaşlar ama atma fırsatı bulamadım. Belki bugün ya da yarın atacağım o videoyu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi su bazlı olduğu için. Ha bu arada su bazlı olması önemli. Mikro markayla çok güzel oluyor. Koyduğumuz tutkal kadar da su ilave ettim üstüne. Ve jelleşene kadar, iyice jelleşene kadar arkadaşlar karıştırıyorum bunu ve çok azıcık daha su gerekiyor. Çok gelecek bu sefer de, o yüzden azıcık döktüm. Evet, arkada köpüğüm de var arkadaşlar ama ben köpüklü yapmayacağım. Belki yaparım köpüklü. Şeffaf slime istiyorum. Bugün persilimi yavaş yavaş, çok koyarsak katı bir kıvamı olabilir. Ben çok katı kıvamlı slime'lardan hoşlanmıyorum. Ben çok azıcık döktük. Kıvamına gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, persil slime biraz kötü görünebilir. Borakslı güzel oluyor. Hem persil zararlı olabilir arkadaşlar elimize. Ben sadece bugün siz istediğiniz diye yapıyorum zaten bu videoyu. Bana kalsa ben persili asla yapmam. Ama gayet de güzel oluyor. Elimize hiç yapışmıyor mesela ama önce böyle biraz kötü görünebilir arkadaşlar. Bu normal çünkü persille yaptık. Persille slime'lar o kadar güzel olmuyor benim görüşümde. Dediğim gibi yoğun istek üzerine yapılmış bir video bu.
Tamamen de şeffaf bir slime ama gitgide oynadıkça gitgide güzelleşecek arkadaşlar. Ama yani ilk çok kötü görünüyor. Hiç kimseden tavsiye etmiyorum persille slime ama boraks bulamayanlar için güzel. Çok akışkanlığı da yok. O kadar az persil koymama rağmen. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün videomu fazla uzatmayacağım. Bakın arkadaşlar, oynadıkça gitgide güzelleşiyor. Oynadıkça zaten kıvamı da geliyor. Ben bugün aslında boraksla yapacaktım çünkü ben tamamen şeffaf istiyorum. Azıcık yeşil bile istememiştim bugün ama zaten çok az koyduk persilimizi. Sorun değil yani. Uuu, beni görebiliyor musunuz? Arkadaşlar dünkü slime'ım persil ve borakslıydı. Arkadaşlar bu arada şu anda yani köpüklü yaptığım bir slime'ım da var. Köpüklü yaptığım slime ne kadar da oynasa kötü oluyor yani. Köpük için de o kadar uğraş. Bu güzel olmadı arkadaşlar. Bu daha güzel. Hem bunun en azından güzel bir kıvamı var. Ve köpük olmasın. Bakın ellerimi yıkayayım. Arkadaşlar köpüğümü de size şöyle bir göstermek istiyorum. Siz göremiyorsunuz tabii.
Evet.
Aha beşe beş vardı. Hadi gel gel onlara. Her gün video.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel bir video oldu. Yani slime oldu. Fena değil yani bu video. Persil de o kadar kötü dedik yani ama güzel oldu Persil'le de. Elimize yapışma gibi hiçbir şansı yok boraksla da. Ben size bir de dün yaptığım slime'ı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, göstereyim, onu bugün yaptım. Şunu da dün yaptım. Bu da çok güzel. Bunu az önce üstüme yapıştım. Epeyce bir küçüldüm. Sonra buraya yapıştım, fark etmeden koydum. Kötü oldu bu. İşte. Biz bugüne dönelim. Böyle. Çok güzel oldu. Patlıyor da yani. Boraksız çok güzel oldu. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.